Merhaba dostlar, bugün ben efsane video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ben altı bin altı yüz kupalık hesabımı silmişim ve her şey baştan başlamışım. Ve şurada gördüğünüz gibi e, savaş kutusu var bir tane ve Colt var. Ve şurada iki tane kutu var ve bir tane de elmas ve şuradan da ücretsiz Shelly e, güç puanı var. Şunların hepsini alacağız. Ve şundan başlıyorum. Evet. Savaş kutusunun lan hayır gelmedi. Tamam, şimdi ise Colt. Colt'u hemen alalım. Colt geldi, evet. Şu da geldi, çok güzel. Savaş topu da açıldı. Evet. Şimdi ise şuradakileri açalım. On elmas büyük kutu. Ne olur ver. üç yazdı. Vermedi ya. Aa. Ama bonus jeton. Çok efsane. Senden az da bir şey gelmez. Evet. Küçük bir kutu. Şunu da alalım. Evet. Şimdi ise şuradan da şunu da yükseltelim. Evet. Şimdi ise şuradan şunu almak istiyorum. Ee, evet. Şimdi ise şuradan hmm, bir tane savaş getirelim. Tek hesaplaşmada El Primo ile. El Primo on rütbe olunca çok efsane bir şey olacak. Yani yıldız gücü, e, yıldız puanı verecek. Lan ne yaptın sen bu? Yok etti ya. Tamam, bir daha. Ama bu çok kötü vurdu ya. El Primo'nun içinden geçti. Evet, bir şuralara gidelim. Lan neden gitmiyorsun? Evet. Evet. Şurada Barley var. Evet, şunu da aldım. Barley. Şunları da alalım. Oho. Efsane.
Ben artık çok güçlüyüm. Benim karşımda hiçbir şey dayanamaz. Ve şunu da alalım ve Rosa'nı öldürmeye gidelim. Lan Rosa gelsen mi? Ee, Primo evet. Lan ne yapabilirsin sen? Güzel. Şunu da aldık. Tamam arkadaşlar, sağ olun diyoracak diyecektim ki oha on rütbe alıyor. Son bir kupa. Tamam. Şimdi ise şurada e, eğer bağışların sayı üç yüz yirmi olursa, abonelerin sayı e, yirmi olursa ve e, like'ların da sayı ümumilikte yüz elli olursa o zaman bir tane, bir tane güzel Messi şarkısı gelecektir. Bir dakikalıktan uzun bir video olacaktır. Evet, efsane bir şey olacaktır yani. Özüm kendim yazmışım. Tamam. Şimdi ise şuralarda şunları alalım. Evet. Eh, koltuğu yok ettik. Lan Edgar var oyunda, ona göre de. Lan gelme. Tamam. Gel şuraya, seni aldım. Lan lan. Uh. Lan ne yaptın sen? Oho. Gelmesin lan. Tamam. on rütbe aldım. Ee, on rütbe oldum. Yeni ne gelmiş? Evet. Tamam arkadaşlar, sağ olun. Gelin görüşleri dek. Bay bay.